Herkese merhaba, ben OYAK Yatırım Araştırma Uzmanı Ekimhan Can. Her hafta olduğu gibi bugün de sizlerle bu haftaki piyasa gelişmelerinden ve önümüzdeki haftadan neler beklediğimizden bahsedeceğim. E, dilerseniz makro tarafla başlayalım. Bu hafta yurt içinde büyüme rakamları açıklandı. İkinci çeyrekte gayri safi yurt içi hasıla büyümesi yüzde üç virgül sekizde, yani yıllık bazda yüzde üç virgül sekizde piyasa beklentisi ve bizim beklentimiz olan yüzde üç virgül beşin üzerinde geldi. İlk çeyreğe ilişkin yıllık büyüme rakamları ise yüzde üç virgül dokuz olarak revize edildi. E, kalemlere baktığımızda büyümenin iç talepten sürüklendiğini görüyoruz. E, yine baktığımızda özellikle e, hizmet, yani servis tarafından ve e, inşaat tarafından e, önemli bir katkı gördük, önemli büyüme gördük açıkçası. E, öte yandan yine e, diğer gelişmelere baktığımızda ise e, piyasa katılımcıları anketinde e, büyüme beklentilerinin bir miktar daha yavaşlamaya yönelik olduğunu aktarabiliriz. İlk çeyrekteki beklentiler, yani yıllık bazda iki bin yirmi üç yılı için büyüme beklentileri yüzde dört virgül altı iken e, şu an için yüzde dört seviyesine gerilemiş durumda. Tabii burada Merkez Bankası'nın faiz artırımı, vergi artışları ve kredi büyümesindeki yavaşlamanın e, bunun sebepleri olduğunu aktarabiliriz. Piyasa tarafına dönecek olursak, piyasaya baktığımızda geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın bir faiz kararı vardı ve beklentilerin oldukça üzerinde yedi yüz elli baz puanlık bir artış gördük Merkez Bankası tarafında. Ve kurda da yaşanan sert yüksel-, sert düşüşle birlikte e, burada dolar bazında geçtiğimiz hafta Cuma günü, e, Perşembe günü özür dilerim, üç yüz iki dolar seviyesi test edilmiş oldu. E, burada yabancı yatırımcıların bir miktar satışa yöneldiğini aktarabiliriz. Geçtiğimiz haftaki işlemlerde yabancı yatırımcılar üç yüz kırk bir milyon dolarlık satış işlemi gerçekleştirmiş oldular. Ee, önümüzdeki dönemde, yani Eylül ayının ilk on günlük döneminde orta vadeli program açıklanacak. Ee, burada yabancı yatırımcının ilgisinin çekilmesi açısından e, makro projeksiyonlar değerli olacaktır. E, tabii Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında ve yine K K M'ye ilişkin sadeleştirme adımlarının ardından mevduat faizlerinde bir yükselme görebiliriz. Bu da e, yerli yatırımcının biraz ilgisinin borsadan mevduat tarafına kaymasına sebebiyet ola-, sebebiyet verebilir. E, bununla birlikte yerli yatırımcının, e, oluşturabileceği boşluğu da ya-, yabancı yatırımcının doldurması önemli olacaktır. Bu noktada da orta vadeli programı takip ediyor olacağız. E, geçtiğimiz yayınlarda sıklıkla ifade ettiğimiz şekilde hem Mehmet Şimşek hem de Cevdet Yılmaz üç ana maddede, e, görüşlerini bildirmişlerdi. Bunlardan birincisi enflasyonun tek haneye indirilmesi, e, tasarruf oranlarının artırılması ve yas-, yapısal reformlar şeklindeydi. Tabii bunlar iki bin yirmi altı yılına yönelik hedefler.
E, yine kredi derecelendirme kuruluşlarında ortodoks politikaları yakından takip edeceğini biliyoruz. E, bu açıdan önümüzdeki on günlük süreçte orta vadeli program e, çok değerli olacaktır. Yani yabancı yatırımcının e, tekrardan Türkiye'ye yönelmesi adına e, dikkatle takip edilecektir diyelim. Yine on dokuz Eylül tarihinde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Amerika'da New York'ta e, yabancı yatırımcılarla bir araya gelecek. Bu da yine e, önemli gelişmelerden bir tanesi olacaktır. Güncel seviyelere dönecek olursak endekste sekiz binli seviyeleri test ediyoruz. Tarihi zirveler T L bazında. Burada sekiz bin seviyesinin bir miktar daha psikolojik bir eşik olduğunu aktarabiliriz. Bu seviye üzerinde kalabilirse eğer endeks, ilk etapta takip edeceğimiz seviye üç yüz dört üç yüz beş dolar bandı olacak. E, son dönemde e, endekste e, bu seviyeyi öne çıkarmıştık. Yaklaşık sekiz bin yüz elli T L olarak e, seviyeye tekabül etmekte. Eğer sekiz bin yüz elliyi aştığını görürsek Borsa İstanbul'un burada bir miktar daha sekiz bin beş yüz sekiz bin altı yüz seviyelerine tekabül eden üç yüz yirmi dolar seviyesi bir sonraki eşik noktamız olacaktır. Olası geri çekilmelerde ise yedi bin sekiz yüz altmış sekiz seviyesi ilk takip edeceğimiz destek noktası olacak. E, bu seviyenin altında ise bir miktar daha e, yirmi iki günlük hareketli ortalamaların geçtiği ve e, Mayıs'ın sonundan itibaren başlayan yükseliş trendinde trend desteklerinin yükseldiği yedi bin beş yüz yirmi yedi bin beş yüz seksen bandını e, önemli bir destek bölgesi olarak takip etmeyi sürdüreceğiz. E, tabii burada da bir kırılım görürsek eğer e, geçtiğimiz haftalarda test ettiğimiz yedi bin dört yüz seviyesi yine takip edeceğimiz bir diğer destek noktası olacaktır. Yani burada artık yani sekiz binli seviyeleri konuşuyoruz. E, sekiz bin seviyesi kritik bir eşik, yani psikolojik bir eşik diyelim. E, sekiz bin yüz elli bu seviyenin üzerinde ve akabinde sekiz bin beş yüz sekiz bin altı yüz seviyeleri eğer sekiz bin yüz elli seviyesi aşılırsa e, takip edeceğimiz noktalar olacak. Aşağı yönlü seviyeleri de e, demin bahsettiğim üzere takip ediyor olacağız. E, genel olarak bu haftaki gelişmeler ve önümüzdeki dönemden beklentilerimiz bu şekildeydi. Yayınımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.